Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yalancı makaron tarifim var. Bunun için e, bir kutu kremamızın, sıvı kremamızın yarısını küçük bir tavamıza boşaltıyoruz, ocağa koyuyoruz. Ocağa kaldırıyoruz. Kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyoruz. Evet, ısınan e, kremamızın üzerine yüz gram çikolatamızı koyuyoruz. Ben e, yarısını beyaz çikolata, yarısını e, normal çikolata koydum. E, isterseniz ikisini de kakaolu koyabilirsiniz. Çikolatamız e, kremamızın sıcaklığıyla beraber eriyene kadar iyice karıştıralım. Evet, karıştırma, karıştırdığımız çikolatamız bu kıvama geldi ve iyice soğuması için soğuk bir yere veya buzdolabına kaldıralım. Bu arada iki tane yumurtamızın e, beyazını çırpma kabımıza alıyoruz. Yaklaşık dört dakika kadar iyice köpük, tıraş köpüğü olana kadar çırpıyoruz. Üzerine yüz gram pudra şekerimizi ekliyoruz. Pudra şekerimizle beraber yaklaşık sekiz dakika hiç durmadan çırpacağız. Evet, sekiz dakika kadar çırptığımız karışımımıza yüz otuz gram badem unumuzu ekliyoruz. Burada mikseri devreden çıkarıyoruz. Spatula yardımıyla iyice fazla ezmeden iyice karıştıralım. Evet, ben e, iç ganaj kremasını e, kakaolu yaptığım için hafiften kakao ekliyorum, eliyorum üzerine. Tamamen beyaz olmalarını istemiyorum. Çok fazla da kakao katmıyorum. Çünkü çok acı olmasını istemiyorum. Krem şanti sıkacağımızın yuvarlak ucunu sıkma torbasına yerleştiriyoruz. Derince bir bardağın içine, bu şekilde daha kolay yapabiliriz. Evet, hepsini boşaltalım.
Evet, yağlı kağıt serilmiş tepsimizin üzerine ortalarından e, başlayarak ucunu yukarı çok fazla kaldırmadan aralıklarla sıkalım. Evet, bütün e, poşetteki malzememiz, hamurumuz bitene kadar aynı işlemi devam ettireceğiz. Evet, bu tepsimizi hazırladık. dört beş defa sert bir şekilde tepsimizi masamıza, tezgahımıza vuralım. Üzerleri düzelsin. Geri kalan kremamızı da, harcımızı da başka bir tepsiye boşaltalım. Bu şekilde yerleştirelim. Evet, aynı işlemi bunun için de geçerli. Yine dört beş defa iyice masamızı sert vuralım. Bu şekilde üzerlerinin çatlaması da şey olmuyor. yüz elli dakikada önceden ısıtılmış yüz elli dakikalık fırında on beş dakika pişirdikten sonra iyice soğutuyoruz. Kesinlikle e, soğutmadan e, kağıdımızdan çıkarmaya çalışmayalım. Çünkü altları yapışabilir. Ya bir bıçak yardımıyla çıkaralım ya da tamamen soğuduktan sonra kendi kendine zaten çıkıyorlar. Evet, çikolatalı ganajımız da e, hazır. Aralarına sürerek, ben biraz beyaz çikolata eklememin sebebi çok yoğun çikolata tadını sevemiyoruz, yani sevmiyoruz. Bizim damak tadımıza biraz ağır geliyor. O yüzden hafif e, tadını biraz daha kırsın diye. Evet, bu şekilde aralarına sıkmış olduğum e, ganajımdan arttı. Onu da üzerlerine hafif şekil yaparak üzerlerine yeşil fıstıkla süsleyelim. Buzdolabına kaldıralım. Kremalar iyice soğusun tekrardan. Evet, yalancı makaronlarımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten e, tat olarak makaronla aynı tat. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.